Şu anda yedi tane izleyiciyi odaya topladım. Ve bu odada şöyle bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Sürünme tava diye bir oyun. Ayağa kesinlikle kalkamıyoruz. Herkesin canı bir oluyor. Ve herkes birbirini tavayla öldürebiliyor. Bu oyunda kazanan kişiye sürpriz ödülümüz var. Bu arada siz de böyle oyunlara katılmak istiyorsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hikaye paylaşıyorum. Direkt oda numarasını veriyorum. Siz de katılıyorsunuz. Böylelikle ödülleri de kazanabilirsiniz. Şu an bunu kazanan bir kişiye ödül vereceğim arkadaşlar. Direkt en çok kill alan kazanıyor zaten. Bugün de böyle değişik bir içerik yapayım dedim. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle başlıyorum abi. Şöyle ilk killimizi aldık. Hadi. Hayır. Bak bak bak, Buse orada. Bu arada kız arkadaşım da var arkadaşlar. Tamam. Ah lan, ah lan. Bir dakika. Şöyle tümünü açayım da. Şunu alırız. Aldık bunu. Bunu da aldık.
Hayır.
Lan ölmedim. Hadi be.
Ayıp ama ya. Ayıp ama ya.
Evet arkadaşlar, şu an izleyiciler konuşuyor bu arada. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Kardeşim Nesta öldü. Şunu da alalım.
Ha.
Lan.
Videoda mısın abi?
Evet evet. Hayır.
İyi abi.
Gençler, kazanana sürpriz ödül var. <laughs>
Tamam.
Hayda.
Ama ben kazanırsam ödül benim. Şu an ben kazanıyorum galiba. Üstten skoru takip edebilirsiniz. Ulan adama tava işlemiyor. Hadi be. Ulan Loxin. Kim bu kim? Hop. Bir şuna bir buna. Hadi be. İyi iyi. İyi oynuyoruz arkadaşlar şu an. Tamam, bu gitti.
Hayır ya.
O da gidiyor. Hadi be. Tamam, sakin abi. Yalnız tavalar havada çarpışıyor. Şaka mı bu? Aa, ayağa kalktı. Lan ayağa nasıl kalkıyor? Arkadaşlar adam ayağa kalktı. Şaka gibi. Ulan ayağa nasıl kalktı? Onu indirin. Aa, oyunu bug'ını buldu.
Abi hilesini buldum da na- nasıl kalktım ben de anlamadım.
Loxin o sen misin?
Ben de abi C'ye bastım ayağa kalktı.
Vay Loxin'e bak. Ayağa kalkmayın nasıl yapıyorsanız. Tamam, Loxin öldü. Hop. <laughs> Hayır. Hadi be.
Sen mi ben mi? Buse. Ya Buse ya. Şunu bir alalım hemen. Ulan oğlum yenileceğiz. Yapmayın. Arkadaşlar bir tık sıkıntıya girdik sanki. Ulan benim killeri çalıp duruyor bak. Oo, kill alamıyorum ya, şaka gibi. Bu ne? Bir dakika, birinci kim şu an? Birinci hala benim, sıkıntı yok. Lan lan yürü git lan. Buse ne yapıyor Buse? Buse yürü git. <laughs> Havalar havada çarpışıyor ya. Şunu bir alacağım. Arkadaşlar aldım. Tamam şunu da alıyorum. Aldım onu da.
Oğlum Anıl'ı vursanıza.
Hayır beni vurmayın. Ben kazanıyorum. on dokuz. Aa yirmi. Sonuncu.
Anıl.
So, son kill bu olacak. Hadi be.
Kes Allah abi.
Evet arkadaşlar galiba kazandım diyeceğim de. Ulan ayakta kaldım. Oturamıyorum. Beni vurun. Heh tamam oturabiliyorum şu an. Hop. Hadi be, herkes bana sıkıyor. Tamam son killimizi de aldık. Hayırlı olsun. Kazandım. Ödül benim. <laughs> Elinize sağlık gençler, arkadaşlar.
Sonuncu olmam.
Senin de abi.
Evet arkadaşlar kazanan kişi ben oldum. Bir tane daha atabilirim bu arada. Dediğim gibi Instagram hikayeye atıyorum. Acaba atabilir miyiz bir daha? Başlatabilir miyim? Aa başlatabiliyorum. Hadi bir kez daha şans veriyorum. İnşallah bu sefer yenerler. Bu arada videomuza like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu kez biraz daha sıkıntı yaşayacağız gibi. Çünkü ilk önce bir sıkıntı yaşadım. Yani ilk başta kill aldık. Sonradan bir şeyler oldu olmadı. Tamam ilk killimizi aldık. Şöyle ikinci killimiz geliyor mu? Hadi. Ulan öyle lan. Şu kim? Bu gitti.
Abi daha yeni girdim. Dur, dur. Hava eline gel.
A- ayağa kalkmayın. Oturun yere. Yatın aşağı.
Beni vurun, oturamıyorum şu an. Oturamıyorum, vursanıza.
Hadi. Tamam bu da öldü. Ulan biri bana çalışıyor. Aras dayağı yersin. <laughs> Arkadaşlar şunu bir indirirsek. Ah lan. Halledeceğim halledeceğim halledeceğim. Bir dakika. Şunu bir alalım. Aldım mı? Aldım mı onu? Hop. Ol işte. Tamam o gitti. O da gitti. O da mı gidiyor? Hadi. Abi iki kişi de bana atıyor.
Öldüm gene ya.
Haksızlık.
Aa, bu şey yapıyormuş işte.
Şu Nesta bak saklanıyor oraya. Ulan Nesta.
Aa,
Bak ya köşeyi kapmış.
Hadi bakayım. Buse bak Buse. Hadi. Vurdum valla. Tamam çok iyi. İyi iyi killleri alıyoruz arkadaşlar. Şu an birinciyiz. Şöyle Aras'ı da indirelim hemen. Aras ne abi koçum? Şu killer'ı da indirmem lazım. Ah be. Şu Nesta bizi bırakmıyor ki. Nesta gel buraya bakayım. <laughs> Nesta, Nesta'yı bırakıp Buse'yi öldürdüm. Abi bu ne?
Anıl.
<laughs> Efendim.
Anıl. Anıl. Zaten burada iki kişi var yani. Amacın ne senin?
Aşım yat aşağı. <laughs>
<laughs> Tefo nerede Tefo?
Arkadaşlar.
O Tefo nerede?
Abi bu iki kişi de bana atıyor ya. Köşeye sıkıştım. Bunda yer kaderdir arkadaşlar. Coğrafya kaderdir bu arada. Ben en kötü yerdeyim galiba. Hayır. Ulan nasıl ölmüyorsunuz? Yazıklar olsun size.
Abi sen değil, ben en kötü yerdeyim asıl.
<laughs> Hayır, en kötü yerde ben varım.
Benim ben.
Benim ben. Neyi anlamıyorsun? Hop Nesta öl artık. Öl kardeşim. Ölmüyor adam. Adam ölmüyor. Arkadaşlar. Şu Aras'ı var indirelim, ne yapalım? Hop Aras indi.
Hayır abi hayır hayır.
Şöyle Loxin'e bir kafa atıyorum. Abi yok. Ben çok kötü yerdeyim ya. İki tarafta var ya. Nesta kardeşim öldük. Hadi bakayım. Şöyle Buse'yi de indireceğim. Aras kardeşim yat aşağı. Al işte. Yine mi ben?
Olmadı sanki.
Olacak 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 olacak. Killer. Killer kardeşim. Aras daha bir kardeşim. Ya kendi bölgesinde bana sıkıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Aa yeni doğdu. Sayılmaz ki.
Eğilemiyorum. Eğilemiyorum.
Ulan Nesta, ulan Nesta. Abi kim yeniyor? Kim yeniyor? Bir dakika. Aa yeniliyorum. Yenilmemem lazım. Tamam. Allah'ım. Allah'ım herkes bana sıkıyor. Hayır. Arası çorbadan olarak görsek arkadaşlar. Aa ölmedi.
on üç kilim var abi, arkandayım.
Nesta öl kardeşim. on üç killim var. Aa.
on dört oldu.
Nesta. Hayır. Buse şu tavaya yaklaş ha. Helal. Kız ödül gidecek kız.
Hayır arkadaşlar. Galiba ölüyoruz. Tamam. Ulan ölmüyor adamlar. İyi bari Aras benim bölgede pusuyor. Aras abi ne? Ulan başkası mı öldürdü? O yenildik.
Be, yine kaybettik.
Kim kazandı? Nesta kazandı.
Ben, ben beşinci oldum.
Hadi. Evet, Nesta ödülün sahibi oldu arkadaşlar. Ama Royal Pass var mı bakacağız. Ya da Royal Pass değil de direkt üç yüz yirmi beş U C falan atarız. Bence güzel V S'ydi ya. Harbiden. Şöyle bakalım Nesta kardeşimize. Ulan Nesta benden zengin çıktı. Bu ne kardeşim, hesaba bak. Ama arkadaşlar maalesef kardeşimiz kazandı. Şöyle I D'sini alıyorum. Tabii ki de göndereceğiz. Bir kez daha yapmak istiyorum. Bu sefer kazanacağız. Hadi bakayım. Ulan ne maç dönüyor be. Bu arada harbiden bu tarz içerikler gelsin mi arkadaşlar? Ya sürekli one man squad, one man squad. Biraz ben de yoruldum. Yine one man squad atmaya devam ederiz ama bu tarz içerikler de paylaşmak istiyorum. Biraz farklı şeyler yapmak istiyorum ya. Hadi bakayım, ben yine aynı yerdeyim. Aşkım vursana şunu. Tamam, ben de seni vuracağım şimdi. <laughs> Al işte. Oy arkadaşlar gördünüz bu arada. Hop Aras yat aşağı kardeşim. Aras bana sıkma. Al işte ya. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Ha öldü. Allah'ım biri düşse ne olacak şuradan be. Aynen Aras. Aynen kardeşim. Abi benim vurduğum adama vuruyorlar. Çıldıracağım şimdi.
Hmm.
Aferin Buse, vur onu. Buse vur onu. Helal. Helal kız. Tamam. İşte bu dostum. Aa, o da gitti. Hadi. Oğlum çok iyi. Ah ya. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Bir dakika. Kaçıncıyız? Tamam, birinciyiz arkadaşlar yine.
Ya.
Ulan Nesta bu sefer yok öyle. Yapma. Bu sefer. Ulan şuna bak nasıl kaçıyor.
Tefo sana bir daha yardım etmeyeceğim. Burada dört kişi vuruyor bana ya.
Olabilir olabilir, her şey olabilir bu hayatta. Abi yok yok yok, çok sıkışıyorum çok.
Bilmiyorum. Ben...
Tamam Buse'yi aldık, yeter bize. <laughs> Abi ölmüyor. Doğması bitmedi. Tamam. Aras'ı bir alalım şurada. Aras git ha. Abi yok artık. Bir dakika, Loxin yeri çok güzel bu arada. Ortaya yatmış. Geleni geçeni indiriyor. Sen de öl kardeşim artık. Hop. Oo, lan Aras. Al bakayım şunu. Al bakayım Nesta. Ölmedi. Arkadaşlar şahitsiniz. Buse git Buse. O adam nereden vuruyor beni? Yes.
Ne ara bitti ya?
Aa. Yine mi kazanmadık? Loxin kazandı. Şaka gibi ya. <laughs> Abi böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar. Valla çok güzeldi bu arada, eğlendim. Siz de bu tarz etkinliklere katılmak istiyorsanız dediğim gibi kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz ve like atabilirsiniz. Bir de böyle içerikler denemek istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Bir konuşmam.
Buse burada.
<laughs> Konuşmamam lazım lan.
Tamam, bu hallettim. Konuşun konuşun, sıkıntı yok. Gayet güzel konuşun bu arada. Helal helal helal. Helal, ölme.
Oha. Bu ne lan?
Ölme, dur.
Aa, vur vur şuna, canı yok içeride içeride şurada sağda hemen.
Buse kendini gösterme tam.
Hemen sağda şurada içeride sağda.
Gösterme kendini. O adam. Adam botmuş. Nasıl öldü sen buna?
Bot mu?
<laughs>
Bot mu bu?
Yani kötü kötü anlamda ya, kötü oyuncu anlamında. Bot değil tabii ki de.
Bende pink var herhalde. Adam bir vurdu.
Geldi.
Geldi. Sağda.
Üst, üstümüzde üstümüzde hayır.
Sağda.
Üstümüzde sakin ol.
Şey kit.
Relax.
Kit yok. Bana kit vur.
Atladı. Gel buraya buraya gel.
Oğlum üstümüzde diyorsun.
Atladı bu ise yıllar boyunca üstümüzde kalacak hali yok. Al ki.
Kafan gözüküyor dışarıdan. Ne yapıyorsun?
Gözükmüyor, sakin ol. O teacher.
Beni niye bıraktın?
Buse ölme diye. Sakin ol.
<laughs> Bak, bak ben konuşamıyorum bu arada.
Relax. Relax.
Bana kit versene.
Yok yok git yok. Energy drink var.
Ay.
Al ben sana atıyorum bir kit. Bu adamda M dört mü vardı?
Of. Gir diyor. Giriyorum.
Girme, nereye gidiyorsun?
<gasps> Oha. Şş, bak bak.
Oy, kıyafetin güzelliği. Bu adam var, gel. Bu bot herhalde ya. Ha şimdi ortaya gidelim, çabuk gel. Buse koş.
Ben tamam bir dakika.
Ha var var adam var. Uçalım mı?
Bot değil, bot değil.
Marked a location.
Oradaki değil.
Bot değil.
Oynayalım buna. Kaykay var mı? Aferin helal. Arka tarafta. E içeride içeride.
Üste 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 üste. Ulan hemen bitirecek.
Çok helal.
Bu altta da var, dur.
Cidden kostümüm.
İyi misin sen? Tamam. Dur orada. Orada dur. Sakin ol. Ben seni aldım.
Kit var mı?
Al. Allah'ım ne kadar kit varsa Buse'ye veriyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Geldi.
Tamam. Tamam merak etme, ben seni korurum. Rahatta kal. Dalalım mı? Net dalalım bu arada.
Üf, kostümüm çok iyi ya.
Aynen bayağı iyi. Ben giriyorum bekle. Ha şimdi şu an molotof atma sen keşke. Neyse dur bakalım. Al işte ya, yeterince alan yok.
Yanıyor. Yanıyor, yanıyor.
Tamam acele etme, te tek oynamak yok, tek oynamak yok, tek oynuyorsun. Sağda da var. Girdim. Ah, ah bu pusmuş.
Sağda, sağda, sağda.
Ah, öleceğiz.
Ah be.
Çok iyi. P doksan yüzünden öldü.
Diyor ki bak, diyor ki bak. Bak diyor ki tek oynamak yok diyor.
Haklı. Şu loot'a bak, loot'a. Loot bu ya, olay bu. Aa geliyorlar. Buse geldi. Bot taklidi yapıyorum.
Kim?
Bot taklidi yapıyorum. Geldi adam. Tamam hallettim bunu. Ne oldu he? Ortaya açtım tabi. Artist. Oy P doksan var Buse. Alacağım P doksan, çabuk karar ver.
Almayacağım.
Ben alacağım. Hehe. M dört alacağım ben. Oo aldı. Affeder mi arkadaşlar? Vurduğumuz adam geri geldi herhalde bence. Neyse aman. Aa araba. Buse sık.
Aa.
Duracağım. Duracağım, şurada duruyorum. Ayağa da devam ediyorum. Vurur musun sen?
Anıl dur. Hesaptım. Evet vururum.
Helal kız.
Aa burada
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallettim hallettim hallettim. Hehehe. E diğeri nerede? Diğerini ben vurdum da.
Şurada arabanın orada.
Kaldırması yok değil mi onun? Varsa var ya ölürüz.
Var galiba, bilmiyorum.
Bence yok. Bunun arkadaşı bölgedeki bence. Vurduğumuz adam var ya, onun arkadaşı. M G var. Sen seversin.
Dikkatli olmak lazım. Dikkat et. Aa gördüm. Ben şunu bir lootlayayım da. Ağaca çıkmamız lazım. M dört var mıydı onda?
Bilmiyorum. Yok var. Var var.
Var mı yok mu? <laughs>
Var.
Var mı? Alıyorum. Evet arkadaşlar, bu senin güzel dediği kıyafet bu bu arada. Haberiniz olsun. Araba! Araba arkada arkada arkada.
Sağda.
Bölge şeye gitti aşkım, nereye gidiyor? Kaldırmaya gitti biraz önce gittiğimiz yere.
Tamam bir dakika ya.
Tamam sakin ol, sakin ol. Sıkıntı yok. Dur arabayı çekelim. <laughs> Kaykayla gidiyor. Ben de geliyorum. Aa sağdan sıkıyorlar Buse, duydun mu? Aa düştü adam. Buse Megatron geliyor. Buse içeri gir. Bu adam nerede buradaki? Dışarı çıkma sakın. Sakın dışarı çıkma. Vurur. Allah'ım ayar oldum ayar. Üstte mi bu? Buse dışarı çıkma bak vurur. Aşkım içeri gir bak, söz dinlemiyor yine ya.
İndi, indi, indi.
Adam hemen bindi lan. İyi oynuyor Buse bu. Aşkım içeri gir içeri bak, dinlemiyor.
Bana vuruyor.
Adam iyi oynuyor ya. Yok bunu vuramayız. Bunu nasıl vuracağız ki? Optimus gel buraya Optimus.
Buse dışarı çıkma. Aşkım içeri giremezsin sonra ya. Niye söz dinlemiyorsun? Israrla dışarı çıkıyor ya. Duyuyor musun?
Beni vuramıyor ki.
Dışarı çıkma.
İndi. Patlat şunu ya.
Aa kaçıyor. Şaka mı ya? Başka çaresi yok bunun. Buse patladı. Haha, yürü bakayım. Seni hain seni. Adam bilerek uzağa gitti. Megaton'u kaldıracaktı. Ama maalesef izin vermedik. Gıcık ya. Optimus buraya geliyor Buse.
Çok kastı. Çok kastı.
Buse Optimus geliyor. Tamam biliyorum Optimus geliyor değil mi ya? Buse Optimus'un canı bayağı az. Dalacağım ona göre geleceğim.
Tamam. Dalacağım.
O zaman geliyorum. Allah. Bana vurdu. Aşım bıraktım. Geri gel geri gel. Ya da vurabiliyorsan vur. Arkadaşlar yelek yok. Bir dakika. İnşallah bunda vardır.
Kaçtı mı o adam? Kaçtı.
Ben de kaçtım.
I got supplies.
Adama seni patlatacak bu arada. Kafaya koydular. Megaton kazandı helal.
Vur şunları.
Nerede ki, nasıl vuruyor?
Şurada.
Ağaçta vardı bir tane ağaçta.
O gitti gitti.
Yok gitmemiş.
Allah'ım A M R'si var ya. Buse yardım etsene bana. Öleceğim.
Nerede?
Bir dakika infolayacağım.
Nerede?
Şu ağacın arkası da.
Marked a location.
Ha şimdi onu vurman lazım ya. Vurdum. Tamam. Belki birini alacağım. Hele. Yeleğim yok, inşallah yeleği vardır. Kız dur. Beni de al, beni de al. A M R'si var. E son alırız arkadaşlar bunu. Buse beni de al diyorum.
Bu ne lan?
Beni almıyor Buse. Ar- adam geldi. Sağda.
Aa, araba geliyor.
Buse önümde adam.
Bir dakika.
Ben bunu hallettim.
Ay ölüyorum.
Buse ölme. Nerede o?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok karşımda. Geldi.
Of ya. Hala aynı yerde mi? Oo, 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 oo. İyi oynuyor.
Anıl herkese iyi oynuyor diyor.
Ama vallahi iyi oynuyor. <laughs> Bayağı iyi oynuyor hem de. Hatta beni vurabilir mi? Korktum biraz.
Gitme öyle. Öyle gitme. İki, üç kişiler.
Al işte ya.
Kime diyorsun?
Bir kişi, bir kişi ne iki üç kişi. <laughs> Arkadaşlar gayet güzel videodu. Buse'ye destekleri için çok teşekkür ederim. Ee... <laughs> Sıfır kille çok büyük destek bulunmuş. Destekte konuşamadım. Buse'yi de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Diewro yazarak yorumlara zaten yorum yapar. Ben sabitleyeceğim onu. Direkt oradan takip edebilirsiniz Buse'yi de.